Suriye'nin kuzeyindeki P K K, Irak'ın kuzeyindeki Erbil yönetimine tehdit gibi bir mesaj gönderdi. Orası bizim de toprağımız dedi. Bunu söyleyen kişi Suriye'nin kuzeyindeki Amerikan destekli P K K unsuru Y P G, S D G'nin elebaşlarından birisi. Bu Y P G elebaşı Irak'ın kuzeyinde bir süredir Peşmerge yönetimiyle, Barzani yönetimine bağlı Peşmergelerle P K K teröristleri arasında çatışmalar yaşanıyor. P K K teröristleri ara ara Peşmerge'ye saldırılar düzenliyor. Bununla ilgili bir mesaj yolladı. Dedi ki e, sakın ha P K K'ya ya da bize saldırmaya kalkmayın. Eğer saldırırsanız bunun sonu kötü olur. Çünkü Erbil'i kastederek, Irak'ın kuzeyini kastederek orası her ne kadar sizin toprağınızsa en az o kadar bizim de toprağımız dedi. Buradan anlaşılan şu ki Suriye'nin kuzeyindeki P K K yapılanması Irak'ın kuzeyindeki P K K yapılanmasıyla koordineli hareket ediyor. Bu onun kesinlikle bir kez daha ispatlanmış hali. Onunla birlikte Irak'ın kuzeyindeki P K K'ya yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok yoğun, çok yıkıcı operasyonları var ve bu operasyonlardan dolayı Peşmerge'yi de suçluyor P K K terör örgütü. Bundan dolayı da son birkaç aydır Peşmerge'ye saldırıyordu. İşte Y P G'nin de devreye girmesiyle P K K ile Peşmerge arasındaki kırılmanın daha da büyüdüğünü görebiliyoruz. Türkiye'ye neden ses çıkarmıyorsunuz noktasında sert tepki var P K K terör örgütünden Barzani yönetimine. İşte bu tepkiye Suriye'nin kuzeyindeki Y P G, S D G ya da P Y D adlı P K K unsurları da dahil olmuşlar. Afganistan'da neler oluyor? Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani, Taliban aldı başını gidiyor. Amerikalılar çekiliyor. Bu durumdan Amerika'yı sorumlu tutmuş Afganistan'ın Cumhurbaşkanı Eşref Gani, Taliban'ın bu kadar yoğun ve hızlı bir şekilde hareket edip yüzlerce ilçenin merkezini ele geçirmesi ve büyük şehirlere yönelmesini Amerikalıların ansızın çekilmesine bağlamış Afganistan'ın Cumhurbaşkanı Eşref Gani. E, belki de Eşref Gani e, bunu açıklamakta biraz da geç kaldı. Çünkü Amerikalılar hani Eşref Gani'nin tabiriyle apar topar çekilseler de bunun sinyallerini zaten bir süredir veriyorlardı. Eşref Gani bu açıklamayı Amerikalılar çekilmeden önce yapmış olsaydı daha bir anlamlı olacaktı. Şu an için yaptığı açıklamayı ve Amerikalılar artık e, gittiler. Az sayıda danışman, askeri vesaire personel bırakıyorlar ve Taliban da buradan aldığı cesaretle yoluna devam ediyor. İşte bu noktada Eşref Gani'nin de Amerika'yı bu meseleden dolayı sorumlu tutan sözlerini görmüş olduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.